Kütahya Evliya Çelebi'nin ata memleketi. Dedeleri ve büyükleri burada yaşamış. Kendisi burada doğmamış olmasına rağmen. Ezop masallarının kurucusu Ezop burada doğmuş ve yetişmiş. Kalesinden söz edeceğim. Kütahya Kalesi Türkiye'deki en büyük kalelerden bir tanesi. Sanırım 6. sırada falan yer alıyor. Zindanlarıyla meşhur bir kale. Hatta buranın bir özelliği de Malazgirt Savaşı'nda yenik düşen Romen Diyojen önce serbest bırakılıyor. Sonra oğlu tarafından yakalanarak bu zindanlara atılıyor ve gözlerine mil çekilmesi hadisesi bu zindanlarda gerçekleşmiş. Leblebisi Kütahya'nın meşhur tavşanlı leblebisi. Linyit kömürü de çok meşhur. Seyit Ömer'de çıkıyor biliyorsunuz. Başta Emet olmak üzere Kütahya'nın birçok yerinde kaplıca turizmi oldukça gelişmiş. Şehir merkezine çok yakın bir yeri var, Yoncalı. Burada bu sağlık kaplıca turizmi bayağı ilerlemiş durumda. Ormanlarından da söz etmek istiyorum size. Başta Domaniç ormanları olmak üzere birçok bitki örtüsüne ev sahipliği yapıyor. Yine dünyanın en yaşlı kestane ağacı Kütahya topraklarında bulunuyor. Mızıkçamı dediğimiz bir çam var. Ondan bahsetmek istiyorum size. Yine Domaniç topraklarında, Hayme Ana Türbesi'nde şu anda. Artık yaşamıyor. Tabii yüzyıllardır yaşamış yaşlı bir ağaç. Verniklenmiş bir şekilde türbenin yanına konmuş. Vazo şu anda kış şartlarından dolayı kapalı. Çok güzel bir çini vazo. Alışveriş yapabileceğiniz, yürüyüş yapabileceğiniz sağlı sollu dükkanların bulunduğu Sevgi yolundayız. Arkeoloji Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Şurası da eski bir tarihi hamamdan dönüştürülmüş bir restoran. Ulu Cami ve Dönenler Camii olarak adlandırılan tarihi yapılara gideceğiz şimdi. Şu karşıda görünen yerde. Dönenler Camisi aslında Mevlevihane olarak yapılmış. Daha sonra bazı bölümleri yıkılmış, restorasyon yapılmış ve minare eklenmiş, camiye dönüştürülmüş. Şu anda Dönenler Camii olarak geçiyor ve yanında hemen Ulu Cami var ve arkasında hemen Arkeoloji Müzesi var. Oraya gideceğiz. Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Şimdi içeri giriyoruz. Çıktıktan sonra tekrar görüşeceğiz ve şu hemen yanında bulunan, göstereyim, Ulu Cami'ye gideceğiz.
Sasaniler, Eyyubiler, Emeviler, İlhan döneminden kalma para var. Bunlar da Frigya bölgesi Kütahya ve Afyon adak stelleri imiş. Mesela bir tanesini okuyalım. Hermes bu adağı Zeus Petarenos'a adamış. Mesela şuradaki küçük heykelcikler Tanrı Zeus'un simgesi kartallar, Roma devri, milattan sonra 2. yüzyıl. 1990 yılında Aizona Roma Köprüsü'nün onarımı sırasında bulunmuş. Bunlar da tanrıça heykelleri herhalde. Okuyalım hemen. Hekate Roma dönemi heykelcikleriymiş bunlar da. Bunlar da yine Hitit döneminden kalma mezar taşları. Ölüler için yapılan ağız ve göz bantlarıymış Roma dönemi. Ve şunlar da çeşitli takılar, altın, gümüş gibi materyallerden yapılmışlar. Şu karşıdaki görünen mürekkep hokkasıymış Roma dönemi figürlerinden. Şurada gördükleriniz de gözyaşı şişeleriymiş. Taş ustaları Zelas ve Manios tarafından yapılmış. Osmanlı döneminde Hicri 1212 yılına ait bir eser, Güneş Saati. Arkeoloji Müzesi'nin içerisindeyiz şu anda. İçeriği gezdik. Müzenin en önemli eserlerinden bir tanesi şu arkamda görmüş olduğunuz lahit. Bu Aizona Antik Kenti'nin kaç kilometre bakalım? 3 kilometre batısındaki mezarlıkta bulunmuş. Müzenin en önemli eserlerinden ve en eski tarihi eser olmaz özelliğine de sahip, yanlış hatırlamıyorsam.
Bu da müzenin dışında bulunan başka bir antik lahit. Ulu Cami'nin arkadan görünümü. Şurada bir türbe var. Duamızı okuduk. Girişler ön kapıdanmış. Biz şimdi yavaş yavaş oraya doğru yürüyelim. Hatta videomuzu devam ettirelim. Önünde yine çok ulu bir meşe ağacı var. Devam edelim. Burası da çok tatlış. Aslında eski bir çarşı. Sobacılar Çarşısı diye geçiyor. Antikacılar, eski soba malzemeleri satan yerler var. Caminin hemen arkasında da Çini Müzesi var. Orayı dün gezmiştik. O önceki bölümde göreceksiniz. Burası da caminin şadırvanı. Caminin ön kapısına geldik. Şurada da dün gezmiştik. Çini Müzesi var. Bu da Ulu Cami'nin önünde bulunan çok eski bir meşe. Caminin şadırvanı. Caminin içerisine girdik. Ulu Cami'nin içerisi. Yine böyle çini motifleriyle süslenmiş tavanı. Ve giriş kapısı. Böyle kilim ve deriyle karışık bir şey. Caminin içerisine girdik. Namaz kılanlar var. Rahatsız etmemek için çok fazla konuşmayacağım. Çok karanlık bir görüntü oluyor ama ışıklar yanmıyor maalesef. Tam ortasında bir tane havuz var. Şöyle minberine doğru ilerleyelim. Sade bir yapısı var. Yine çini motifleriyle işlenmiş.
Ulu Cami'yi gezdik. Şimdi Dönenler Camisi'ne gidiyoruz. Dönenler Camisi de Ulu Cami'nin hemen karşısında. Şöyle göstereyim. Şurası. Burası da haziresi. Hemen arkasında şöyle bir yapı gördüm. Maalesef yine ülkemizin güzelliklerinden bir tanesi. Tarihi eser böyle harap bir vaziyette. Sanırım burası da külliyenin bir bölümü. Ama şu an kafeterya olarak kullanılıyor galiba. Şimdi camiye girelim bakalım nasılmış içerisi. İçeride görüşürüz. Bakalım burada ne varmış. Sanırım burası da kadınlar bölümü. Kıyafet falan var. Ama şöyle üstten bir görüntüsünü alalım istedim. Şuradan Kütahya şehir merkezinin görüntüsünü de alalım. Şöyle en üst katından da bir görüntü alalım. Yine özellikle çini ve çiçek motifleriyle süslenmiş, bezenmiş. Harika bir mekan. Şimdi burada yaşayan Kütahyalı bir beyefendiden, bir aileden öğrendiğime göre bir su varmış galiba, su kuyusuymuş burası. Buradan çıkan su ile içirildiğinde konuşamayan insanların, çocukların konuştuğu söyleniyormuş. Bugünkü gezimizi Kütahya Dönenler Camii'nden noktalıyoruz. Kütahya bitti mi? Bitmedi. Kütahya asla bir videoya, bir yarım saatin 10 dakikanın içine sığdırılabilecek bir yer değil. Gezilecek, görülecek o kadar çok yeri var ki daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.